Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, şu dünya olduğu gibi güzelliktir. Yani yeşil güzel görüyorsunuz, dağ, bayırı, her yeri güzel dünyanın. Ama dünyada en güzel şey saliha bir kadındır buyuruyor. Demek ki saliha bir kadınla evlenemeyen bir delikanlı bir genç şu dünyanın en güzel değerini kaybetmiş demektir. Fabrikan olsa ne olacak? Şirketlerin olsa ne olacak? Kendin yakışıklı olsan ne olacak? Bu hadisi şerifi, Müslümin rivayet ettiği bu hadisi, Söylediği zaman, Aleyhissalatü Vesselam Efendimiz, Dünya güzellikler diyarıdır, Ama dünyanın en güzeli de saliha bir kadındır, Dediği zaman, Karşısında Ebu Bekir oturuyordu, Radıyallahu anh, Musab bin Ümeyr de belki karşısındaydı, Ömer bin Kattab gibi adamların karşısında bunu söyledi. Belki de Uhud'dan döndüklerinde bunu söyledi. Belki de Mekke fethedildi o neşeli günde, çok neşeli bir zamanda ne zaman söylendiğini bilmiyoruz çünkü. Belki de Mekke fethedilip herkesin ayağını yere basamayacağı kadar mutlu olduğu bir zamanda asıl mutluluk şu dünyada saliha bir kadındır dedi. Vay kaybettiğimiz şeylere bizim be. Vay kaybettiğimiz şeyler. Saliha bir kadın. Sonra da kimse yanlış anlamasın. Saliha kadın. Hadisi şeriflerde Resulullah'ın lisanındaki saliha kadın kimdir sorusuna kendisi cevap veriyor. Çünkü ashab-ı kiram bunu duyunca ha saliha kadın dünyanın en güzel varlığı deyince kim bu saliha kadın ya Resulallah? Kim saliha kadın? diye sorulduğunda verdiği cevap bizim için çok önemli. Ne buyuruyor? Eşi ona bakınca mutlu eden kadın. Dert unutturan kadın. Erkeğe cennet hurileri dışında hiçbir kadını hatırlatmayan kadın. Saliha kadın. İlahiyat mezunu, Kur'an kursu hocası, çok hac yapmış, çok umre yapmış. Bunlar değil. Saliha kadın başka bir şey. Çok teheccüd kılan, evet çok teheccüd kılan kadınla ilgili de kanitaat diye hadis ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Tamam. Teheccüd kılanı da öven bir şey var. He o zikreden Allah korkusuyla gözleri uykusuz kalan kadını da anlatan ayet var. Ahzab suresinde onları da övüyor Allah. Ama şu dünyada bir Müslümana nasip olacak en mutlu güzellik nedir sorusuna saliha kadındır diye cevap veriyor. Kim saliha kadın ya Resulallah diye sorulunca da, işte bizimle cihad eden, Uhud'da gelip yaralarımızı pansuman eden, sabaha kadar te oturup tövbe edip namaz kılan buyurmuyor. Kocası ona bakınca mutlu eden kadın diyor. Üstüne dokununca filan değil. Onunla yatak odasına girince değil, görmek bile mutlu ediyor. Bakışları cennet bakışı gibi. Dudakları hareket edince sana Allah'ı hatırlatacak kadar, ne muhteşem güzellikler yaratmışsın ya Rabb'i diyecek kadar bakışında güzellik olan kadın. Kuaför görmüş kadın değil. Bakışı güzel olan kadın. Eşine Allah'ın nimeti olarak bakan kadın. Peygamber bakışı kardeşler. Birbirimize eda edebiyat yapmamıza gerek yok. Birbirimizi kandırmamıza ne hacet var? Peygamber sözü. Yine Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiği bir hadisten daha Peygamber Aleyhisselam'ı görüyoruz. Şu insanoğluna Allah'ın verebileceği en güzel nimet üç şeydir buyuruyor. İnsanın üç mutluluğu olur bu dünyada demek bu. Birisi saliha kadın. Birisi de iyi bir ev, öbürü de iyi bir binektir diyor. Bu üç şeyin varsa dünyada mutlusun sen. Ama saliha kadın ha. Görkemli bir düğünle evlendiğin kadın değil. Saliha kadın. İlk seni gördüğündeki tebessümü, üç çocuk, beş çocuk doğurduktan sonra da, sen onun 5 10 on isteğini yapmayı beceremediğin bir anda bile o ilk günkü düğünde milletin içinde, akrabaların içindeki tebessümü hala devam eden. Sana güzelliğinden, bedeninden, nezaketinden, ikramından, tebessümünden vesairesinden verdikçe sen nefret belki göstereceksin. Sen belki onun layık olmadığı şeylerle ona mukabele edeceksin ama o Ey adam, senden değil, seni yaratandan beklerim karşılıklarını. Ben sana hizmet ederim, eğer karşılığını sen bu dünyada vermezsen Rabbim bana cennetini verir diyecek olan kadın. Bunu da Peygamber aleyhisselamdan öğreniyoruz. Diyor ki size hangi kadın cennetliktir söyleyeyim mi? Buyur ya Resulallah cevap veriyor. Sempatik ve doğurgan kadın sempatik ve doğurgan kadın. Öyle ki bu kadın kocasıyla aralarında bir sorun olduğunda, küsçek müsçek durum olduğunda, bu kadıncağız küsüp yatağa girmez, tarif ediyor Peygamber Aleyhisselam Efendimiz. Eşinin yanına oturur, eşinin elini tutar, bak sen beni affetmedikçe, beraber olmadıkça, ben de gözümü kırpmayacağım, uyumayacağım, burada bekliyorum diğer, ve inatlaşmaz o kadın o cennetlik kadın diyor aleyhissalatü vesselam efendimiz